Bizler yani terörsüz Türkiye için, barış için, kan akmaması için, ülkenin kalkınması için değil elimizi, gövdemizi taşın altına koymaya hazırız. Bunu her zaman da söylüyoruz, yine de tekrarlıyoruz. Tabii ki bu görüşmeler devam ediyor. Yalnız bazı çekincelerimiz var. Yani şöyle, tam anlamıyla bu süreç nedir? Bir muğlaklık var. Yani muhatapları dahi tam anlamıyla bilmiyorlar. Yani bugün bu süreçte yani mevcut Cumhur İttifakı'nın ortaklarından Devlet Bahçeli Bey ne dedi? Yani Öcalan'ı muhatap alalım, mecliste konuşturalım. Buna benzer söylemler söylendi. Yani hiç tahmin etmediğimiz şeyler mesela yaşanmaya çalışılıyor. Durup dururken bunlar öyle cereyan ederken DEM Partisi bu süreç hakkında tam bir bilgiye sahip değil. Sanki birileri mesela bir yerden bir düğmeye basıldı. Böyle bir şeyler cereyan ediyor. Bizim biraz bazı çekincelerimiz var bu konuda. Biz istiyoruz ki şeffaflık olsun. Açıklıkla bu her şey konuşulsun. Meclise gelsin. Çözüm yeri meclistir. Mecliste gerekirse de kapalı oturum olsun. Neyse konuşulsun, tartışılsın. Hiçbir gizli saklı bir şey kalmasın. Ondan sonra biz de görüşümüzü söyler. Yani çok olumlu şeyler katacağımıza inanıyorum. İnşallah bu süreçte yani komisyona Saadet Partisi de davet edilmiş. Yani bir yeni yol olarak orada görüşlerimizi en sarih şekilde ifade edeceğiz. Tabii ki terörsüz Türkiye istiyoruz. Terörü besleyenler kimler? Bunu isteyenler kimler? Bunlar enine boyuna hepsi masaya yatırılması lazım. Bugün <clears throat> Orta Doğu yeniden şekillendiriliyor. Bu çerçevede bir şeyler yapılıyor. Türkiye bu durumda geri kalmaması lazım. Yani bugüne kadar eğer yani aldatıldı, kandırıldı, buna benzer söylemlerimiz varsa yani bir daha kandırılmayalım, aldatılmayalım. Gerçekten bu işi çözelim. Etrafımızda dönen dolapları da iyi görelim. Onlara da göz yummayalım. Bugün Irak parçalanmış, Suriye parçalanmış, Mısır parçalanmış. <clears throat> Yani bunlar öyle kendiliğinden gelişen olaylar değil. Bunlar hepsi İsrail'in güvenliği için, İsrail'in yayılması için, Büyük İsrail'in kurulması için yapılan icraatlardır, atılan adımlardır. Biz bu çerçevede yani bunu Orta Doğu'da yapılan bu olaylardan bağımsız göremeyiz.
Hani her halükarda barış istiyoruz. Terör olmasın istiyoruz. Yaşanabilir bir Türkiye istiyoruz. Yeniden bir Türkiye olsun istiyoruz. Hatta daha büyük ideallerimiz var. Yeni bir dünyayı kurmak istiyoruz. Yeni bir dünyanın oluşması lazım. Adil düzene dayalı bir dünyanın olması lazım diye düşünüyoruz. İnşallah Rabbim bu süreçte yani aklı selimle hareket etmeyi nasip eder. Gerçekten bu terör belasından kurtulmuş oluruz. Yani devletin yaptığı bazı yanlışlar varsa bunlar telafi edilsin. Öbür taraf ne iddia ediyorsa, ne istiyorsa gerçekten hakkaniyet namına eğer adalet istiyorsa, eğer özgürlük istiyorsa, eğer eşitlik istiyorsa, kalkınma istiyorsa hep birlikte varız. Yani öyle bu çerçevede ben değerlendirmek istiyorum. Yani çünkü süreç tam olarak ne olduğu tam masaya yatırılmamış. Mecliste herhalde komisyonlar kurulacak. Bir şeyler yapılacaktır. Ama temennimiz akamete uğramasın. Bütün detaylarıyla halk bilinçlensin istiyoruz, bilgilendirilsin istiyoruz.